Hikayemizin adı Dostluğun Gücü. Bir gün ördeklerin bol olduğu bir göl kenarına tuzak kuran bir avcı bir kenarda uzanıp ördek yakalayana kadar uyumaya karar vermiş. Uyandığında en azından bir ördek yakalamış olmayı umuyormuş. O sırada da ördeklerin kralı olan Niko göl civarında her şey yolunda mı diye bakmak için sabah yürüyüşünü yapıyormuş. Daha ne olduğunu anlayamadan kendini bir tuzağın içinde bulmuş. Çaresizlik içinde bağıran Miku duyan olmamış. İmdat tuzağa yakalandım yardım edin diye son bir kez daha bağırmış ama bir şey değişmemiş. Miku etrafına bakılmış ama kimseyi görememiş. Ve korku içinde beklemeye başlamış. O sırada Kral Miku'nun en yakın arkadaşı ve aynı zamanda yardımcısı olan Minu, Miku'nun uzun süredir ortalıkta olmadığını fark edip meraklanmış. Hemen onu aramaya koyulmuş. Çok geçmeden de tuzağın olduğu yere gelmiş. Arkadaşını tuzağın içinde gören Minu, vakit kaybetmeden Miku'nun yanına koşmuş. Gagasıyla tuzağı açmaya çalışsa da bir türlü başaramamış. İyice ümitsizliğe kapılan Miko, ..."Minu, beni bırak, kendi canını kurtar, avcı gelirse seni de öldürecek demiş. Ama Minun'un arkadaşını bırakmaya hiç niyeti yokmuş. Seni yalnız bırakmayacağım dostum. Senden başka arkadaşım yok. O yüzden sonuna kadar burada yanında kalacağım demiş. Bu sırada. Tuzağına doğru yürüyen avcı iki ördeğin konuşmasını duyup çok etkilenmiş. Ben böyle bir dostluk görmedim. Bu iki dostu ayırmam büyük kötülük olur. Deyip Mikyu'yu serbest bırakmış. Ve iki arkadaş birbirine kavuşmuş. Bizi dilediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.